Evet, görüyorsunuz. Çok güzel. Hemen karşıda Başkanlık Sarayı var. Sizler de beğenmişsinizdir. Gezmeye gelebilirsiniz. Yani insanlar da iyi, kaliteli. Sorularınıza cevap veriyorlar. İyi yaklaşabiliyorlar. Sıcak mı? Evet, sular akıyor. İnsanlar bakıyor. Ayaklar var. Ne bileyim, askerin kafası var. Sanıyorum zor yılları anlatıyor galiba. Öyle geliyor bana. Çünkü burası 1944'ten 44'ler Sovyetler tarafından işgal edilmiş bir ülke. What is your name please?
Tashmila.
Tashmila. Oh. Evet, akşam saatleri Bükreş'teyiz kıymetli arkadaşlar. Sonra Doğu blokuna katılmış bir ülke. Dolayısıyla yani derin acıların olduğu bir ülke aynı zamanda denebilir. Bakın. Evet, hep savaşla ilgili, askerlikle ilgili. Next year I want to go there, Nepal.
Yeah, good.
I'm traveler.
Yeah, good. Very good. Yes.
Domates 8 lei. Kabak 6 lei. Gençlerin burası spor merkezi arkadaşlar. Çıkıyorlar, zıplıyorlar. Bütün havuzu renklendirdiler. Gündüz farklı güzel akıyordu, akşam farklı güzel akıyor. Bak görüyorsunuz. Baksana. What is your name please?
My name Balwinder Singh.
Balwinder Singh. Where are you from?
India, Punjab.
India. Bunu şöyle göstereyim. Çok kalabalıklaştı. Trafiği de burada kesince hoş oldu. Yani. Parlamento binasının tam önü burası. Hemen karşıda yine başka bir meydan var. Ha?
I'm Ruby.
Ha?
Rovini.
Rovini.
Mm-hmm.
I am Cem.
Kemal.
He's Kemal.
My name.
Kral Mikael Parkı'nda çok değişik anıtlar var. Gördüğünüz gibi. Ama yoğun bir ağaç ekilmiş buraya. Bakın burada güzel bir anıt. Salatalık 4 lei, 5 lei. Oldukça gösterişli bir yükselti üzerine kurmuşlar.
Alt küsür yapmış.
Koç herhalde bu. Koç. Değişik anıtlar var.
Here come in visit business.
I am travel.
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 Janet. Da, Janet.
Evet.
Da, Janet. Janet acte. Janet, da, document.
Evet.
Güzel olmuş burası ha, akşam saatlerinde.
Hello Türkiye.
Say say. <laughs> Patlıcan 4 lira, biber 5 lira. Değişiyor. Devlet Başkanı Sarayı da vardır burada, içinde olabilir. Have you been Turkey?
Yes.
No. Türkiye mi?
Yes.
What kind of city?
We transit there. No, not
Ah, transit. Ah, no area. Bu arada içki sıcak su mu acaba? Oh. Evet. Ama bence Özgürlük Meydanı falan olmalı burası. Çünkü bakın binalar çok. Evet kıymetli dostlar, Romanya'nın başkentindeyiz. Geziyoruz parkları, meydanları. Güzel. Aynı iki eş, ikiz bina. Ya Cem.
Jim.
Kemal. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz buharın içinde kaldık.
Bak şu yakış.
Bu arada içki sıcak su mu acaba? Oh. Evet. Sıcak mı? Evet, seks shoplar da var arkadaşlar burada. Evet kıymetli arkadaşlar, yeni bir günden merhaba. Hepinize sevgiler sunuyoruz. Her yerde bulunuyorsanız kendinize iyi bakın. Kanalımızı izlemeye başlayabilirsiniz. Videomuz buradan başlasın. Evet kıymetli dostlar, Bükreş'ten gezmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi yoğun bir trafik var bugün burada. Yüksek binalar, ambulans sesleri, bilmiyorum, olağanüstü bir durum var galiba. Biz de bugün bir park gezeceğiz. Kral Mikael Parkı'nı gezeceğiz bugün. Değil mi ki? Doğru söylüyorum. Kral Mikael Parkı'nı gezeceğiz. Zaten hemen zürafalar başladı. Kral Mikael Parkı. Kral King Parkı'ndayız. Gezmeye devam ediyoruz. Bakalım ne binasıymış burası. Birazdan okuyacağız üstünde. Nulim Roman. Kalanili Roman Müzesi'ymiş arkadaşlar. Görüyorsunuz kıymetli dostlar. Güzel bir müze. Kral Mikael Parkı'na geldik arkadaşlar. Burada gezmeye başladık. Bakalım ne göreceğiz. Hep birlikte izleriz. Bu park biraz büyük bir park kıymetli dostlar. Gezdikçe sizinle birlikte biz de keşfedeceğiz. Bakalım neler varmış neler.
Romanya güzel bir ülke arkadaşlar. Ben beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Gezmeye gelebilirsiniz. Yani insanları da iyi, kaliteli. Sorularınıza cevap veriyorlar. İyi yaklaşabiliyorlar. Şimdi burada güzel bir anıt var arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Ama tabii iyice inceleyip yorumlamak gerekiyor. O yüzden ben sadece gösteriyorum. Ayaklar var. Ne bileyim, askerin kafası var. Sanıyorum zor yılları anlatıyor galiba. Öyle geliyor bana. Çünkü burası 1944'ten 44'te Sovyetler tarafından işgal edilmiş bir ülke. Sonra Doğu blokuna katılmış bir ülke. Dolayısıyla yani derin acıların olduğu bir ülke aynı zamanda denebilir. Bakın. Evet, hep savaşla ilgili, askerlikle ilgili. Burada Slava Infanteri yazıyor. Slav'ı biliyoruz ama hep askerlerin kolları bacakları kesik gelen savaş yıllarını anlatıyor. Evet bakın bedeni kesik. Yaşanan acıların anıtı bu denebilir. Evet arkadaşlar. Biliyorsunuz zor yılları var. Her ülkenin zor yılları var. Bizim mesela Kurtuluş Savaşı'nın olduğu gibi zor yıllarımız. Burada da 1940 döneminde başlayan, süren, sonra diktatörlük dönemi. Evet, bunlar da emekçiler parkları temizliyor arkadaşlar. Biz geziyoruz ama onlar parkları temizliyorlar. Kocaman parkları. Evet, Kral Mihail Parkı arkadaşlar oldukça serin ve güzel bir park. Burada rahatlıkla oturulabilir. Dünkü sıcaklardaki park, bizim bulunduğumuz park biraz daha ağaçları küçük olunca sıcaktı ama burası çok uygunmuş gezmek için. Bakın bunlar adam gibi park yapıyorlar. Bir sürü yol, bakın böyle yollar. Bakın güzel güzel oturabiliyorsun. Bir sürü bol miktarda sandalye, oturacak yer. Bizim de böyle parklara ihtiyacımız var. Evet arkadaşlar, mavi yer bizim bulunduğumuz yer. Şimdi göle doğru gidiyoruz. Evet, kapandı orada. Evet, şöyle bir devlet dairesine geldik. Pınar, Posika, Federatsiya, Rusya. Federasya diyor ama Ambasada Federasya Rusya in Romanya, Rusya in Romanya, Rusya. Ruski Federasya ve Romanya. Rusya Federasyonu Romanya bir şeyler diyor ama. Aa. Demek Rusya Büyükelçiliğiymiş arkadaşlar. Burada da Kanada Büyükelçiliği var. Büyükelçiliklerin olduğu yerdeyiz. Bakın karşıda şey var. Görüyorsun şurada. Embassy of Canada. Kanada Büyükelçiliği. Şöyle resim çekelim bir tane. Partici Sosyal Demokrat PSD'nin merkez karargahı arkadaşlar.
Vallahi önemli yerleri geziyoruz gördüğünüz gibi. Sizin için yani bu hep. Bu gezmeler sizin için. Parasını sizden alacağım.
Onlara mı diyorsunuz değil mi?
Bunlara değil, bunlara değil. Arkadaşlar görüyorsunuz çok muhteşem binalar var burada. Evet. Arkadaşlar asıl Kral Mihail Parkı'na geldik. Mikail mi? Mihail mi?
Hayır.
Evet, asıl parktayız. Evet, burada gençler kaykay yapıyorlar. Hı hı. Evet, bu gençler böyle tepeden kayıyor arkadaşlar, bakın. Yani iyi cesurlar. Bakalım. Hadi hadi. Gençlerin burası spor merkezi arkadaşlar. Çıkıyorlar, zıplıyorlar. Baksana. Ha, oraya yetişecekler. Oo. Süper. Very good, ha? <laughs> Bakın Kral Mikael burada. Atıyla gidiyor ama. Vallahi insanları çiğnemiş gitmiş. Evet. İşleri kötü. Evet, burada bir heykel var ama bayanın hatları belli, erkeğinki de çok az. Kral Mikael Parkı'nda çok değişik anıtlar var. Gördüğünüz gibi ama yoğun bir ağaç ekilmiş buraya. Bakın burada güzel bir anıt. Koç herhalde bu. Koç. Değişik anıtlar var. Ha, William Goethe'ymiş bu. William Goethe anıtı.
Arkadaşlar, bu yazarların daha çok anıtları var burada. Bu da Victor Hugo. Victor Hugo'nun Bir Lokma Et kitabı vardı. Evet, bayan sere serpeye uzanmış buraya, görüyorsunuz. Mikail Parkı, Kral Mikail Parkı oldukça büyük kıymet arkadaşlar. İçinde yazarlar ve çizerlerin, eski yazarların anıtları var. Daha çok Victor Hugo. İleride bir tane daha vardı. Bir sürü böyle değişik yazarların heykeller yapmış, anıtlar yapmış. Bak karşıda da var yine. Yaralamışlar. Geyiği yaralamışlar, boynuzunu kırmışlar, görüyorsunuz arkadaşlar. Lütfen hayvanları öldürmeyelim. Onlara saygı duyalım. Onlar da bizim gibi canlı. Bakın. Kral Mikail zevk sahibi bir alan almış. Kral Mikail bayağı zevk sahibi. Güzel bir park yapmış kendine. Muhtemelen kendisi de burada yaşamıştır. Arkadaşlar, King Mikail Parkı oldukça büyük. Bakın. Büyük bir gölü de var burada. Görüyorsunuz. Balık tutanlar da var. Irmak'la da bir bağlantısı var buranın. Değil mi? Buranın ırmakla bağlantısı vardı. Irmakla bağlantısı var buranın arkadaşlar. Böyle güzel büyük bir park. King Mikael Park. Kıymetli dostlar, böyle güzel güzel sizler için geziyoruz. Bilmem ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi aşağı yazabilirsiniz. Evet, bakın arkadaşlar, kıymetli dostlar. Kral Mikael Parkı oldukça güzel. Büyük bir park. Güneşlenenler, denize girenler. Hello. Evet, oldukça büyük bir göl. Irmakla bağlantısı var buranın kıymetli dostlar. Romanya'nın başkenti Bükreş'teyiz. Gezmeye devam ediyoruz sizler için. Evet.
Şuradan aşağı gelip de buradan geçmedik mi?
Yok, geçmedik.
Bak çünkü o ortadan gelen yer orası.
Yok. Buradan biz hiç geçmedik öyle. Kompozitör, besteci Ciprian Porumbescu 1853-1883. Burada daha çok yazarlar, müzisyenler, işte şairler, bu tip insanların heykelini yapmışlar. Evet, sular akıyor, insanlar bakıyor.
Güzel olmuş burası akşam saatlerinde. Evet kıymetli dostlar, Romanya'nın başkentindeyiz. Sizin için geziyoruz. Parkları, meydanları, ne varsa ne varsa geziyoruz. Evet kıymetli arkadaşlar, hemen Belgrad'ın merkezindeki, Belgrad diyorum, Bükreş'in merkezindeki.
Bükreş.
Evet, ırmağı da keşfettik. Böyle bir kanal yoluyla bağlamışlar. Güzel akıyor. Çok hoş ama. Bükreş'in merkezinde böyle güzel bir ırmak akıyor arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz akşam saatleri. Çok hoş. Böyle kanal boyunca güzelce. Ondan sonra restoranlar var. İnsanlar yiyorlar, içiyorlar işte. Kafeler var. Evet, akşam saatleri kıymetli arkadaşlar. Romanya ayrı bir güzel. Şu ucunda gördüğünüz yer parlamentonun binasının ucu görünüyor burada. Hemen şurada metro var. Zaten biz de metro ile gelmiştik. Bakın böyle oldukça güzel arkadaşlar. Kafeler var burada güzel. Irmak boyunca. Aynen öyle. Evet, akşam saatleri arkadaşlar. Renklendi bütün sular ve ışıklar. Ve burayı trafiğe kapattılar görüyorsunuz. Çok güzel. Her yer çok güzel oldu. Rengarenk oldu. İnsanlar böyle oturup serinliyorlar ve geziyorlar. Çok hoş. Bakın şöyle. Yolda trafiğe kapanınca apayrı bir güzellik oldu arkadaşlar. Evet, akşam saatleri Bükreş'teyiz kıymetli arkadaşlar. Bütün havuzu renklendirdiler. Gündüz farklı güzel akıyordu, akşam farklı güzel akıyor. Bak görüyorsunuz. Bunu şöyle göstereyim. Çok kalabalıklaştı. Trafiği de burada kesince hoş oldu, yani güzel oldu. Evet görüyorsunuz. Çok güzel. Hemen karşıda Başkanlık Sarayı var. Böyle güzel arkadaşlar. Evet, gece müzik ve ışık gösterisi var arkadaşlar. Su eşliğinde.
Çok fazla sayıda insan var ve seyrediyoruz. Evet kıymetli arkadaşlar, yeni bir bölümün sonuna geldik. Şu anda Bükreş'te bulunuyoruz. Kendinize iyi bakın. Sevgiler sunuyoruz. Güzellikler diliyoruz. Kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.